Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'ye hoş geldiniz. ETS 2 Multiplayer'deyiz, Calais'teyiz. Scania S520 aracımız var. Şöyle de bir dorsemiz var. Aracımız bence güzel. Artık siz de yorumlarınızı belirtirsiniz. Şöyle bir yola çıkalım. Kabin aksesuarlarımız vesaire de var. Bugün Calais'ten Duisburg'a doğru ilerleyeceğiz. O ne abi? Ha tamam, çık. Ne biçim öttü öyle ya. Burası hem dinlenme alanı hem de böyle el freni bırakmamız gerekti. Orada ortalık bir karıştı abi. Şöyle biz bir devam edelim. Yeni fiziklerle de, yani 1.33'te de ilk defa ETS 2 Multiplayer'e girdik bakalım. Şuradan solumuz serbest, sağımız da serbest. Bu arada arkamızda Berke var. O da bizden. O da Volvo'suyla beraber geliyor. Güzel bir tır yapmış. O da zaten Discord sunucusundaydı. Ben neden konuşamıyorum? O da Discord sunucusundaydı. Video çekeceğim falan söyledim. O da konuk olmak istedi arkadaşlar. Öyle de bir durum söz konusu. Navigasyonu işaretlemedim. Zaten ezbere biliyoruz. O konuda herhangi bir problem olmaz. Yükümüz yok. Onun için hızlı gidiyoruz. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmında linki var. Instagram hesabında takip ederseniz çok çok sevinirim. Rotelda sesi vesaire geç geldi. O konuda da bir problem oldu. Aslında düz gidecektik. Evet. <laughs> Aslında düz gidecektik ama buradan döndük. Neyse, bir U dönüşü yapalım abi. Şuranın trafiğine hiç girmek istemiyorum. Yanlış döndük. Öyle bir problem oldu. Unutmuşuz. Unutmuşuz. <laughs> Belki de geliyor. Evet, dön yazalım da adam karıştırmasın. Biz karıştırdık abi. Dönmeyi unuttuk. Neyse, o yetişir bakalım. Onun tırı bizden daha güçlü. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuza katılana altılı gazoz hediye. Bu konuda da haberiniz olsun. Canlı yayınlar yapıyoruz. Böyle akşam 7'de başlıyoruz. 9'a kadar sohbet muhabbet ediyoruz Twitch'te. Haberiniz olsun, oraya da gelebilirsiniz. Podcast yayınları yapıyoruz. Oyun yayınları yapmaya İnternetim maalesef yetmiyor. Oraya da gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yayında güzel güzel muhabbet ederiz. Twitch adresimiz de videonun açıklama kısmında var. Evet, olaylar bu şekilde. Videoda hani şu an ses kötü geliyorsa çok çok özür dilerim. Ara ara bozuluyor. Mikrofonum bozuk. Alabilecek durumum da yok. Onun için mecbur böyle video sunuyorum sizlere. Kusura bakmayın. Adam dönecekmiş. Boşuna durduk. Hani elimde imkan olsa hiç böyle bu mikrofonla uğraşmam ama yapabilecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Evet, bunun da duyurusunu yaptığımıza göre devam edelim. Bu arada masa kırılacak gibi duruyor ama bir de masa kırılırsa biteriz abi. Direksiyon döndürüldükçe masa çatır çutur ediyor. Hayırlısından. Videoda masa elimizde falan kalmasa bari. Arkadan Skoda korna çalıyormuş abi.
Ben de roterler çekildi sandım. Öyle bir korna çalıyor ki. Umarım trollemezler. Ben şöyle bir yavaşlayayım abi. Şu Skoda bir geçsin. Umarım trollemezler. Umarım güzel bir yolculuk yaparız. 1.33'te bakalım. Baltık DLC'si geldi ama pek oynayan yok. Abicim ne yapıyorsun ya? O ne öyle? Ne yapıyorsun? Evet arkadaş yamuldu. <laughs> Dörtlüyü mörtlüyü her yere açmış gidiyor. Yamuldu. Bir de bugün pazar arkadaşlar. Yani o sebepten dolayı da çok kalabalık. Sunucuya girmem bayağı uzun sürdü. Sunucu da bayağı kalabalık. Umarım hani bir yerde trafik tıkanmamıştır. Rahat bir şekilde ilerleriz. Tıkanırsa çünkü tehlike. Böyle döndük bakalım. Bu arada Berke de arkamızdan geliyor. O konuda da bir problem yok. Masa çatır çutur ediyor. Ben korkuyorum. Videoda masa elimizde kalabilir. Böyle langır lungur patır kütür bir şey gelirse masa elimde kalmıştır. Haberiniz olsun. Önceden belirtelim. Evet, küçük dorseden almış arkadaş. Berke Bey sollamada. Bu arada onun dorsesi neden yok? O Berke değil galiba. <laughs> Yavaşla abi, yavaşla. Evet, bu arada Berke o değil, evet. <laughs> Berke'nin dorsesi vardı arkasında ya. Berke birazcık geride kalmış. Tabi biz orada yanlış döndük vesaire, o da <laughs> sıkıntı oldu. Adam geride kalmış abi. Aman ya Rabbi. Volvocu öndekine vurdu. Biz de dörtlüyü yaksak iyiydi. Neyse, problem olmadı abi. Unuttuk dörtlü yakmayı. Trafik tıkanmazsa güzel bir video olur. Tıkanırsa 2 saat bekleriz boştan yere. Kardeşim yol veremeyeceğim, kusura bakma. Arkası baya kalabalık. Hani boş olsa yol verebilirdim. Biz de mi sollasak? Veya sollamayalım abi. Hiç riske girmeye gerek yok. Tır geliyor. Şöyle fazla da yakın gitmeden ilerleyelim. Arada mesafe bırakalım, aman. Aman aman aman, öleceğiz. Adama lag giriyor. Tehlikeli. Mart'ın 19'unda ben bu internet firmasından kurtulacağım. Sözleşme bitecek. Daha sonrasında da canlı yayınlar yapacağız arkadaşlar. Twitch'te, YouTube'da her türlü canlı yayın vesaire yapabiliriz. Güzel bir internet tarifesine geçersek, fiber bir internete geçersek her şey daha güzel olacak bakalım. Yani canlı yayınlarla falan da artık öyle yaparız abi. Her şey video mu? <laughs> Canlı yayında da tır süreriz. Veya başka oyunlar oynarız. Artık o da duruma göre değişir. Şu anki internetim baya kötü. 11 saatte falan yüklüyorum 25 dakikalık bir videoyu. Onun için hani sıkıntılı durumdayız. Öyle diyebilirim.
Arkadaş sollayıp önümüze girdi ama umarım bize bir sıkıntı çıkarmaz. Server'a girdiğimde hava karanlıktı. Bayağı bir bekledik aydınlanması için. Nihayet aydınlandı ve bu havada bir video çekiyoruz. Hala biraz karanlık gibi. Yani karanlıksa da artık kusura bakmayın çünkü videoyu çekmem gerekiyordu artık. Bayağı bekledik. Öyle de bir durum söz konusu. Oyun indirimde şu anda. Daha doğrusu siz bu videoyu izlediğinizde indirimde olmayacak. Salı günü yayınlanacak bu video. Şu an pazar. Onun için hani bu kadar kalabalık. Ve oyun indirimde olduğu için herkes alıp gelmiş. Öyle de bir olay var. Hani herkes şu anda ETS'de. Troller bile burada. Adam ban yiyor. Oyun indirimde diye hesap alıp geliyor. Bu arada bu çıtırdı Rotterdam'ın sesi, haberiniz olsun. Onu soran olmuş geçen gün Steam'den. Abi bu ne böyle? Ne yapıyorsun sen falan. <laughs> Çok yanlış anlamış. Şu ses Rotterdam sesi arkadaşlar. Yanlış bir şey olmasın bu konuda söyleyeyim. Evet, şu ana kadar sorunsuz geldik. Benzinliği geçtik. Kullanmamı istediğiniz tırlar olursa yazın. Eğer Duisburg Calais'i beğenirseniz de yazın. Hani Duisburg Calais'te çekerim olmadı videoları. Sürekli hani single'da oynuyoruz. Ama isterseniz ben sizin için Duisburg Calais videosu da çekerim arkadaşlar. Benden izlemek isterseniz yazmanız yeterli. Önümüzde bir harfiyatçı gidiyor. Farklı kombinasyonlar da yapabiliriz. Hani gerçekçiliği bozmayacak şekilde yaparız. Ben öyle Iveco'yla Man'ı, işte Man'la Volvo'yu o tarz şeyle karıştırmayı sevmeyen bir adamım. Ben biraz daha bu tarz oyunlara gerçekçi yaklaşan bir adamım. O yüzden dolayı haberiniz olsun. O tarz şeyleri istemediğin sürece ben her türlü içeriği sizlere hazırlayabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten normal oynadığımda da video harici 100 kilometreyi geçmem. Hep 88 sabit giderim. Çünkü gerçekte de hani tır o hızlarla gider. Yani 88'le gider, 90'la gider. En fazla 90'dır yani maksimum. Normal bir tırcı. Hem yakıttan kar olur hem de trafik kuralları böyle. Yani bir tırla da zaten 100 kilometrenin üstünde hız yapmak pek mantıklı değil. Millet deli fişek gidiyor. Adam ne yaptı lan? İşte öyle gidersen öyle de ölürsün abi. Ya abi bizi niye öldürüyorsun? Tamam hadi. Allah Allah. Tamam sen malsın da bizi neden öldürüyorsun ya? Şuna bak, kaç kişi harap oldu burada. Aman abi sen nereye gidiyorsun? Sağında adam var da benim üstüme doğru geliyor. Bari bir selektör at da anlayayım ya. Allah Allah. Bizi neden öldürüyorsun? Ben onu anlamıyorum. Bizim suçumuz ne? Adam makas atıyor. Hendekten sekti geldi. Girdi ya. Biz de duramadık. Bayağı problem oldu. Keşke şu adama yol verseydim. Yola çıkacak. Gerçi onu mu öldürecek abi?
<laughs> Neyse neyse. Aslında yol versek iyiymiş. Boşu boşuna orada kaza oldu. Ama geç fark ettim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet, bir Skoda geliyor. Şu Skoda geçtikten sonra fix yazacağım. Çünkü şimdi fix yazarım. Gene gelir çarpar. Olaylar kalışır abi. Kalışır abi. Olaylar kalışır. Küçükken R'leri söyleyemezdim. Hala da etkisi var. Ara sıra böyle R'leri söyleyemiyorum. Zaten sıkı izleyenler biliyordur abi. Ara sıra böyle dilimiz kayıyor, yamuluyoruz. Ya abi ne biçim geliyorsun yani. Şu oyunu bir düzgün oynayın ya. Gerçi benim girdiğim zaman da pek iyi değil. En pazar. Bravo. Gel gel sen de vur. Gel. Başka yok mu? Başka yok mu abi? Kafamıza da uçak düşsün tam olsun. Bu ne ya? Gel gel. Gel daha gel. Gel. Şerit burada gel. Gel sen de gel. Sen de gel. ALAYINIZ gelin lan. Allah Allah. Delirttiler lan beni. Bu ne böyle? Hepsi üstüme üstüme geliyor ya. Daha yeni fix çektik. Lanet olsun ya. Şuna bak. Oyun indirime girdi tabi. Permaban yiyen adam bile aldı ya. Abi var ya. Böyle olmamalı bu işler. Böyle olmamalı. Yanlış işliyor. Bu Trucks MP yanlış yolda. Al abi 200 tane admin. Her yer admin olsun lan. Daha güzel olur abi çünkü. Yani bu kadar oyuncuya. Şu anda var olan adminler az. Şu an kaç admin var? Maksimum 20'dir yani. 4000 kişilik sunucuda 20 admin ne yapabilir? En az bir 100 admin olması gerekiyor. Onun için işte olmadığı için biz de burada sıkıntı çekiyoruz. Oyuncular sıkıntı çekiyor. Yani admin getirmenin sana ne zararı var ki? İşte Trucks MP duy bunları. Sen de gel anasını satayım. ALAYINIZ gelin lan. Bu ne böyle ya? Abi gene beni sinirlendirir. Al işte arıza veriyor. Al. Al ne yapacağız abi? Arıza veriyor. Al. Çok güzel abi. Çok güzel arıza veriyor. Uçuyoruz kaçıyoruz şu an. Mükemmel bir atlayış. Bravo. Çekil lan tabela. Abi çalış artık hadi ya. Ya çalış ya. Nihayet abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun. O ne lan öyle? Abi ne biçim şeyler koyuyorsunuz şuralara. Bir de bu herkeste gözükmüyor ya. O çok kötü. Vallahi çıkıyorum artık, yapabilecek bir şeyim yok.
Delirdim abi ya. Bu ne böyle ya? Yine sinir krizi. Hani <laughs> bekliyordum. Bu Duisburg Calais'te sinir krizi yaşayacağım bekliyordum ama açıkçası bu kadarını ben de beklemiyordum. Bu apayrı bir şey oldu abi ya. Gene çok sinirlendim. Neyse. Bütün sakinliğimizle videomuzu çekmeye devam edelim. Sakin olalım. Daha yolu yaralamadık. Daha alt geçişten geçeceğiz. Duisburg tarafına falan gideceğiz. Çok işimiz var. Çok çok işimiz var. Adamların gelişine bak. Ve herkes üstüme geliyor. Bu ne ya? Allah Allah. Berke de gelemedi zaten. Mahvettiler çocuğu ya. Nasıl gelsin abi? Kolay mı? Öyle atla zaten sen de. Neyse Allah'tan çabuk geçti. 2 saat beklemedik de. Burada bekliyoruz bakalım. Şu fix olayı artık bir salsa beni çok güzel olacak da. Salmıyor. Bir de şu dorseler <laughs> çıktı abi. Bu nedir? Gözünü seveyim ya. Bu ne ya? Saçma sapan işler. Tam trollerin işi ha o dorse. Troll adam onu alır. Çok güzel troller. Skoda boyutunda. Gerçi trolleyecek adam her şeyde troller de. O da bir şey yani. Onu alan adam zaten ben pek normal değildir. Bak burada da var bir tane. Ondan bir Skoda kaptırmış geliyor. İyi iyi, rahat geçtik. İyi. Korkuyorum. Sol aynada <laughs> sol aynada Skoda olduğu zaman korkuyorum. Çarpıldım mı ben az önce? Ne oldu bana ya? Allah Allah. Sinirlenince konuşamıyorum ben ya. Artık şöyle alırım virajı. Kimseyi de ilgilendirmez abi, yeter. Şu Skoda'yı bile sollayasım var ama adamın altında Skoda var. Biz şu anda tırla ona hiçbir şey yapamayız. Keşke bir sollayabilsem var ya şunu. Gerçi fena da gitmiyor. Gerçi ben böyle dedim, şimdi kesin ölecek o adam. Çünkü maşallah dediğim 3 gün yaşıyor. Böyle de bir problemimiz var. Aman yarabbi. Oy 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 oy. Oo. Ne kaydı be. Dur abi dur. Efsane kaydı. Efsane kaydı. Ben böyle kayma görmedim. Yolun dışındayız ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Evet çalıştırdık. Abi ne biçim kaydı ya.
Geç geç. Of vallahi korktum lan. Giriyorduk giriyorduk vallahi. Abo elim ayağım titredi. İyi topladık gene ya. Öyle bir topladım ki Assetto'da drift atıyoruz sanki. Bu ne? Ama çok gerçekçi olmuş tır fizikleri 1.33'te gerçekten çok güzel olmuş ya. Harbi çok güzel. İşte öyle çekerseniz gerçekte de aynısı olur. Oo, obo. Obo, ben çok farklı yerlere bakıyordum. <laughs> Burada neden trafik kapanmış abi? Dörtlü açık kalsın da bir bakalım. Şu arkadaş yüzünden kapanmış, evet. Gene istop etti. Hala fix yazamıyorum. Evet, nihayet çalıştı abi. Yolda açılırsa güzel olacak. Hocam istop ediyor. Hocam arızalı tır, arızalı. Hadi. Hadi. Tırımız arızalı kardeşim. Hadi. İstop ederse kalırız ya. Vallahi sıkıntıdayız bakalım. Umarım bir problem olmaz. Umarım sağ salim <laughs> Duisburg'a ulaşacağız. Yalnız efsane kaydı virajda. Virajda efsane kaydı. Virajda efsane kaydı abi. <laughs> Sinirlendim. Vallahi sinirlendim. Kimseye yol veresim yok. Abi tam istop edeceğin yere. Başlayayım seni ya. Tam rampada istop etti. Çalıştırdık da bu davarın gidişe... Lan. Abi çok güzel geliyorsunuz ya. Vallahi çok güzel geliyorsunuz. Hepiniz var ya professional driver'sınız ya. Allah sizin belanızı vermesin. Şuna bak. Ne yapacağız şimdi? Geç sen de oradan geç zaten geç. Allah Allah. Evet, ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu halde bitiriyorum. Araç çalışmıyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Böyle de bir sinir krizi geçirdiğimiz Duisbourg Calais videosu oldu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmından Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize çok şey bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın. Bu nedir ya? Başlarım ETS 2'sine de Calais'ine de.